Selamlar, ben Semih. Bugün belki de sizinle son defa süper çekilişle oynuyoruz. Uzun zaman geleceğini düşünmüyorum ve sadece ortadaki kartları seçiyoruz. O yüzden Cellat'la başlamamız lazım. Bakalım nasıl bir deste ortaya çıkacak. Burada tabii ki de korumalar almak zorundayız. Korumalarla Cellat bence gayet iyi bir ikili. Evet, güzel bir fıçı destesi yapıyoruz şu anda, fena değil. Mega Minyon da işimizi görür böyle havadan kartları kesmek için. Aha, süper taz alıyoruz. Şimdi ben isterdim ki süper mini Pekka'yı alalım ama süper tazıyı almak zorundayız. Mega Minyon'la beraber bence güzel combo olur. Cellat'la kasırga çok güzel gider. Şu an var ya, aslında çok şanslıyız bence. Evet, Valkyrie tazıyla güzel gider. Dondurma olmadı ama olsun arkadaşlar. O da böyle zevkli bir kart oynaması. O yüzden sevdim destemizi. Evet, destemiz Tazı Mega Minyon Cellat Kasırga destesi. Nasıl normal tazıyla direkt maça başlayabiliyorsak bence süper tazıyla da başlayabiliriz. Güzel başlangıç. O duvar içeri görmezden gelelim. Bence bu video konsepti çok güzel oldu çünkü şöyle bir şey var. Biz bazı süper kartları oynamıyorduk güçsüz oldukları için. Bu video bize bir şans veriyor şu anda. Mesela normalde süper tazıyı almazdım. Şöyle ana kulemizi açalım, zaten tazıyı destekleyecek doğru düz bir kartımız yok. Süper tazının ne yaptığını bile unuttum. Eyvah. Süper blokçuyu öldürmenin tek bir yöntemi var şu anda. Cellat'ı şöyle bırakalım. Sonra o vuramadan dondurmayı basalım. Boşluk adamı kurtardı. İyi bari kurtulduk arkadaşlar. O elektrojler patlar gibi geliyor bana. Fıçımızı sallayalım o yüzden. Oy, süper tazı çok iyiymiş ya. Bir de hızlı hızlı kule vuruyorlar. Tazıyı daha önce almadığıma pişman oldum. Hakikaten çok iyiymiş. Sağ kuleyi aldık herhalde. Arkadaşlar tazıcılar genelde hiç defansa yatmazlar. Durmak yok. Gazımızı aldık ya, ikinci kuleye doğru saldıralım. Zaten süper tazıyı tutması çok zor ya. Benim şu anda en çok korktuğum şey rakibin süper blokçusu. Hani böyle yıldırım gibi büyümüz olsa onu atacağız da o da yok. Yani dondurmayla idare etmemiz çok zor. Bakalım savunabilecek miyiz? Bir dakikamız var. Tazıyı henüz desteklemiyorum. Ne attığına bakmak istiyorum. O fişekçiye bir şey atmaya gerek yok. Zaten kendisi patlayacak muhtemelen. Cellat'ın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle çekip donduralım. Hadi be, az kalsın fıçımızı öldürüyordu süper blokçu.
Kuleyi kaybetmediğimiz sürece sıkıntı yok. Defans için süper tazı atıyorum. Eyvah, kendi tazımız bize saldıracak. Dondurma çevirelim şöyle. on saniye dayanmamız lazım. İyi, güzel güzel. Mega Şövalye alıyoruz. Biliyorsunuz ki Supercell Mega Şövalye'yi atak kartı zannediyor. O yüzden de atak kartı kalabiliriz. Süper okçular çok sağlam arkadaşlar. Değeri bilinmeyen süper kart bence. Ve hep videoda oynamak istemişimdir. O yüzden iyi denk geldi. Şu an çok mutluyum. Yıldırım harika bir büyü. Yakalayabiliriz rakibi Mega Şövalye Yıldırım'la. Buz büyücüsü defansı taşıyabilir. Defansif bir kart çünkü. İyileştirici ruhu duruma göre bazen çalışıyor yakaladığında. <laughs> Fırın çok dandik bir kart ama o da çok nadiren çalışıyor. Barbar Vali iki iksir ideal bence. Güzel bir küçük büyü. Atak kartımız yok eyvah. Elektro Ejder son kartımız. Mega Şövalye ile başlayabiliriz. Çünkü silahşörü erken attığı için silahşör bayağı öne düşecek. O yüzden bizim için yem olacak sadece. Bakalım adam ne oynuyormuş. Süper okçular da inanılmaz güven veriyor bana bu arada. Yani süper okçular varken adam defansımız geçemez. Elektro Ejder Mega Şövalye desteklesin. Süper okçular çok çalışacak. Of, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Eyvah eyvah, adam süper okçuların en büyük antisini almış. Parti roketi. Defansımızı kurarken her zaman şunu düşüneceğiz. Acaba şu anda parti roketi atacak mı? O yüzden dikkatli defans kuracağız. Ve atak kartımız olmadığı için ne yapacağız tabii ki de? En iyi defans yapıp sürekli roket, pardon yıldırım döndürmeye çalışacağız. Hadi fırın, hayatımda bir defa sana güvenmek istiyorum. İyi iyi, fırın orada Elit Barbar'ı öldürdü. Yani benim beklentimin yukarısındaydı açıkçası, o yüzden mutlu oldum. Buz büyüsünü bırakalım arkadan. Bakalım büyüsü neymiş. Evet, alev topusu varmış arkadaşlar. O zaman Mega Şövalye atağa çıkabiliriz. Çünkü sonuç olarak dört iksir yaklaşık olarak öndeyiz. Şimdi tabii ki o anka kuşunun defans yapıp sonra bir ekip bize saldırmasını istemeyiz. O yüzden ben bir yıldırım pozisyonu bekliyorum. Yanına bir şey atarsa yıldırım yapıştıracağım. Çok güzel yıldırım. Aha, yakaladık gibi. Parti roketi atacak, aynen öyle. İyi kurtardı kendini. Hala kazanmadık arkadaşlar. Atak kartımız yok. Adamın bir sürü büyüsü var. Yani durum şu anda bizim için inanılmaz zor. Alev topu atacak zaten, o yüzden buz büyüsünü sağ tarafa doğru attım. Elinde parti roketi yok diye süper okçular basabiliriz.
Adamın güzel cevapları varmış ha. Destesini çok güzel dizmiş. Şimdi ben elektro ejderi Mega Şövalye'nin arkasına atarsam parti roket atacak ve çok kâra geçecek. O yüzden sağ attım elektro ejderi. Hakikaten şu süper kartlar neymiş ya? Adam süper roket atacak diye ben saldıramıyorum bile. Mega Şövalye'yi sağ tarafa doğru bıraktım. Mega Şövalye'yi basalım. Sağ tarafa roket, kulemiz alev topu, bir sürü büyü kullandı. İksir az. Şöyle bir yıldırım yedireceğiz. Çünkü vuramıyoruz adamı, atak kartımız yok. Büyü atamayacağı bir yere süper okçular atacağım. Şuraya atabiliriz. Ama kulemize savrulacak. O yüzden şöyle bir iyileştirici ruh. Bir tane daha yıldırım atmamız lazım. Yanına bir şey daha atmayacaksa yıldırım yapıştırdım. İyice öne geçtik. Ah be, Mega Şövalye tam vuruyordu. Büyü atamasın diye uzaklara fırın attım. Ama fırına dönmedi. Biz de altta kalmayalım, yıldırım döndürelim. Var ya, atak kartsız kazanmaya çalışıyoruz. Çok zor ya. Hemen bir tane daha yıldırım döndürebilirsek çok iyi olur bu arada. Tamam, bunu savunursak biz kazandık. İyi, güzel maçtı arkadaşlar. Zordu ama güzeldi. Şimdi oynamadığımız daha bir sürü süper kart var. Şimdi onlarla oynamaya devam edelim. Sadece ortadaki kartlardan devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu çok iyi oldu bu arada. Barbar Fırlası ilk geldiğinde oynamıştım. Onun dışında oynamamıştım ve şu an bana bir fırsat oldu bu. Hadi bakalım oynayalım. Bir de zevkli bir kart. Dondurma duruma göre çalışır. Belki Barbar Fırlası da güzel gider. Uçan makine ben severim. Güzel baskı yapar. Hızlıdır. Ama biraz hasar düşük. Onun dışında çok iyi. Tomruğu zaten anlatmaya gerek var mı arkadaşlar? Büyücü bence güzel bir karta dönüştü son zamanlarda gelen güçlendirmeyle beraber. O yüzden tabii ki de onu alacağız.
Top bence idare eder. Fena bir bina değil. Şövalyeye ihtiyacımız vardı. Bir yakın menzil kartımız yoktu çünkü. Evet, atak kartı olarak Dev Goblin'i alacağız ama asıl atak kartımız zaten Barbar Fırlatıcı. Şöyle başlayalım. Eyvah, benim korkulu rüyam. Ne olur ölsün bak. Görünmez olabilir her an. Oldu. Şöyle bir dondurma. Herhalde tutmayı başardık. Ama ben bir binici için neden top artı dondurma atmak zorunda kalıyorum ya? İnanılmaz bir kart bu. Burada Kara Prens'i büyücü atarsak büyücü atak yapmayacak ama Dev Goblin hem savunma yapacak hem atağa çıkacak. Kartlar Dev Goblin'e vurduktan sonra şövalyeyi bıraktım. Adam bütün iksiri kökledi şu anda. Tomruğa gerek yok. Belki önüne bir şey atar Dart Goblin'i, o zaman tomruk atarız. Şimdi bırakabiliriz. Ben Barbar Fırlatıcı'yla oynamak istiyorum bu arada. Barbar fırlatırkenki animasyonu çok komik bu arada. İlk geldiğinde bayağı gülmüştüm de şimdi alıştım birazcık. Evet, iksirimiz doluyor. Her an Santa binci gelebilir, o yüzden bekliyorum şu anlık. Hazırım topla. Evet. Ne olur görünmez olma. Oh, bayağı iksir kullandı. Hemen Barbar Fırlatıcı'yı yapıştıralım. Aha, kuleye bakıyor. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Bu Barbar Fırlatıcısını kulenize baktırmayın. Baktırırsanız kaybediyorsunuz. Şu dondurmanın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? O zaman kendime bir challenge veriyorum arkadaşlar. Bu adama üç taç çekmek zorundayım. Çoğu maç rakiplerin agresifliği yüzünden erken bitiyor. Dolayısıyla birazcık zorluk vermemiz lazım. Bir dakikamız var üç taç çekmek için. Hadi son kuleyi bırakalım, saldıralım iksir azken. Yok ya, ana kule almamız çok zor. kırk beş saniyede büyük bir atak yapıp fırsat bulmamız lazım. Sol kuleyi de salmayalım. Şöyle güzel bir top atalım. Güzel de bir dondurma. Ne olur o bincinin ölmesi lazım. Tamam, sol tarafı salıyoruz arkadaşlar. Savunamayız istesek de. Hem de bu bizim için fırsat olmuş oldu çünkü üç taç çekmeye çalışacaktık. Şimdi bu adama nasıl saldırabiliriz? Sağ tarafımızın da canı azmış. Kendimizi niye bu duruma soktuk? İki tane dev goblini çevirmeye çalışalım. Dev goblini bıraktım. Şimdi asıl olay dev goblini korumakta. Dev goblinin arkası uçan makina. Oh, beş x'lik bir hediye geldi bize orada. Bu sefer birinci sadece kendisine değil bize de hediye vermiş oldu. Dev Goblin'i güzel destekliyoruz.
Destekçilerimiz varken bir tane daha dev goblin yapıştıralım. Üç taş gelir mi? Dondurmamız geldi. Vur dev goblin. İşte bu. Sözümü tuttuk arkadaşlar. Bakalım şimdi hangi süper kart gelecek. Güzel güzel. Ben burada normalde de balıkçı alırdım zaten. O yüzden iyi denk geldi. Cellat çok sağlam defans kartı. Şu an defansımız gayet iyi gidiyor. Anka kuşu da defans kartı ve şu anda bence daha defans için bir şey almamız gerek yok. Oo, süper mini Pekka geldi. Ve ortada olduğu için onu seçmek zorundayız. Çok iyi oldu bu. Evet, zehir de alalım şöyle. Deste harbi sağlam. Barbar Varili güzel zehirle beraber. İyileştirici fena değil. Mini Pekka ile beraber kullanırız. Havanda hadi binamız olsun. Yani çok güzel deste oldu bence arkadaşlar. Hadi bakalım. Adam vibe ediyor. Direkt havanla başlayalım. Ya bizi tanıdı ya da rozetlerimize vibe ediyor artık bilmiyorum. Prensi şöyle balıkçıyla öldürelim. Bravo balıkçı. Arkadaşlar bu süper buz golemini normalde kimse almıyordu. Şaşırdım şu an. İlk defa süper buz golemi seçen birisini görüyorum. Havaya karşı çok sağlamız. Kuleye vurmasın diye havanla dökelim. Bu ne böyle ya, kocaman. Evet, süper buz golemi her şeyimizi dondurduğu için kart toparlamak için daha fazla zamanımız oldu. Böylece cellatın önüne mini Pekka'yı basabiliriz. Hadi süper mini Pekka. Oh, tek tek kule yıktı. İnanılmaz bir şey bu ya. Şimdi umarım bu fena hata tutabiliriz. Çünkü çok fena gelecek. Muhtemelen prens basacak arkasına, balon basacak. Ve süper mini Pekka'mızla prensi öldürsek bu sefer balonu tutabilir miyiz? Herhalde tutarız. Şöyle süper mini Pekka'yı prense atabilmek için buz golemini köşeden bir ayıralım. Sonra süper mini Pekka'yı basacağız ama şöyle biz güzel zehir. Eyvah, iksirimiz kalmadı bu sefer de. Korktuğumuz başımıza geldi. Kulemizi almasın diye anka atıyorum. Güzel. Şu süper mini Pekka'nın pankekleri neye göre çıkıyor hala çözemedim. Bu ne böyle ya? Hileli Clash Royale oynamış gibi hissediyorum. Üzerime böyle kocaman bir şey geliyor.
Balonu öldürmek çok zor oluyor bu sefer de. Buz golemi patlayınca Anka'ya basalım. Aman diyeyim vurmasın. Hala kazanabiliriz herhalde. Bir yandan da baskı yapalım şöyle ortadan cellat mini P K. Güzel. O zaman son bir tane daha maç yapalım süper çekişte. Oyun bize golem verdi. Yalnız golemi destekleyecek bir şeye ihtiyacımız olacak. Umarım çıkar. Destekleyecek kart kesinlikle paket değil bu arada ama sağlam kart. Destemiz biraz hızlansın. Heh, golemin arkası destekleyecek kart. Kesinlikle gece cadısı, daha iyisi olamazdı. Dart Goblin güzeldir. Vay. Var ya, golemin arkasını destekleyecek en iyi kart gece cadısı değildir, süper cadıdır. Yani bize inanılmaz golem arkası kartlar verdi. Golemle zehir de fena gitmez yani, eskiden öyle oynardık biz. Golem arkası iskelet ejderler var ya, deste inanılmaz sağlam oldu. Dayanamadım, direkt golemle başladım. Belki başlangıç yeri kötü gelmiştir. O balonu boş verelim arkadaşlar. Golem arkası süper cadı atacağız ya. Daha iyi bir şey olabilir mi? Yani golem arkası süper cadı inanılmaz sağlam bir şey olacak muhtemelen. Sürekli yarasa çıkartacak, o yüzden arkadan bıraktım şimdiden. Fena sallıyoruz şu anda. İksir bitti, o yüzden Dart Goblin basacağım. Bravo Dart. Bravo Dart. Süper cadının yapamadığını Dart Goblin yapıyor şu an. Var ya, bu karta maaş bağlatacaksın ya. Şöyle avcıyı oyalamaya çalışalım. Yalnız arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum. Normalde kullanmadığım süper çekişli kartlarını bu videoda kullandım yani, çok garip de. Şöyle golemle atağa çıkalım. Doğrudan üç taç oynamaya çalışacağım. Arkasına süper cadı atarız. Eyvah. Hadi iskelet çıkart. Yalnız kasık atacak. Hayır.